Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi en düşük oyuncularımla FIFA Mobile Challenge yapacağız ve bu oyundaki en düşük oyuncularım gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar. Santrafor'da Güler, sağ kanat Muriqi filan. Kaleye Mert Günok koydum. İyidir sence bence. Bakalım yenecek miyiz, yenilecek miyiz? Ve böyle videolar istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Arkadaşlar bir de bayağıdır video atamıyorum çünkü hem oyun bulamıyorum hem de ne challenge yapacağımı bulamıyorum. Şu sesi de kızım. Hem de hangi challenge'ları yapayım arkadaşlar, yani FIFA'da şöyle şöyle yap, FIFA'da şöyle şöyle yap derseniz memnun olurum. İyi olur yani. Daha çok video gelme olasılığı artar. Hadi bakalım. Benim genim 119, zaten başta göstermiştim size kadroyu. Başta bakıp durdurup bakabilirsiniz. Adamın geni 116. Bakalım. Arda Güler başladı. Aktürkoğlu Arda Güler. Aktürkoğlu Kökçü Muriqi. Orta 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 gelir mi? Gelmez ya. Böyle gerçek oyuncularla orta diyorum, hiçbiri olmadı. Ya pas verdi kanka. Bu oyunun pas vermesi çok saçma ya. Pas vere basıyorum, vermiyor. Koş. Ay. Allah topu Modric. Casemiro. Ah lan, oradan alsaydı çok iyi olurdu. Adam iyi bir atak yapıyor şu an. Heh, adam böyle attı, büyük ihtimalle çok fazla pastı bastı. Aa, oğlum la git la. Ne oldu lan oğlum oğlum. He. Benim de en düşük oyuncularımla 119 nasıl olacak? Hadi dol Muriqi, helal Arda Güler. Ama ben gelmem. İyi. Ver pası. Kerem, Kerem lan. Ay ananı ya. Of, nasıl olmadı gol. Oo, usta usta yapma yanarız. Koş hadi koş koş koş. Adam şu an oyunu mu trollüyor, ne yapıyor ben anlamadım. Kökçe. Muriqi hop Arda. Arda hop hop. Aa. Olmadı be ya. Olmadı be abi. Başaramadık be abi. Neyi başar? Kökçü lan, bırakma topu oğlum.
Bu maçı yeneceğim lan. Zor olsa da yeneceğim bu maçı. Adam şu an kaymaya verdi oyunu. Oyunu full kayıyor. Ama dikkatli ol da bilgin sana kaymasın asıl. Ananı Arda ya. Hadi helal Kerem. Kerem vur. Hadi. Kes. Kes. Hadi bir atlayış da. Hadi geç geç geç, ağlamayacaksın oğlum. Çok iyi Arda'nın asisti. Kerem'in vuruşu. Adam da full kaymaya başlamıştı. Ben dedim. Kayıyorsun, bilgin sana kaymasın. Oğlum bak. En kötü adamımız şu buradaki Özden arkadaşlar. 95 rating. Olsun diyoruz. Rahat. Sıkıntı yok. Özden'den da gol atarız. Belki adamın ayağına top yeter. Baksana oğlum, adam 95 106'lık gibi oynuyor. Aa, hadi. Aa lan. Alsaydı topu keşke. Azıcık önünden geçtim. Adamın tam ortasından geçseydim alırmıştı. Aktürkoğlu Güler Güler. Aktürkoğlu. Oğlum nereye atıyorsun ya? Özden var orada işte. Bostos'tan Güler'i değiş bakalım. Çalhanoğlu orta. Aktürk. Aa, Çalhan. Oğlum ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Hadi hadi dol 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 dol. Ananı. Ha gerizekalı gerizekalı. Aa! <laughs> Pardon arkadaşlar, değişik sesler çıkartabilirim. Hadi aldın topu, helalsin helalsin, çok iyisin. Özden çok iyisin. Adam 95 rating 100 rating gibi oynuyor anam. Marquinhos. Bak sana bir ya tamam. Oğlum Mert Günok Türkiye'nin şu an en iyi kalecilerinden biri. Türk olan en iyi kalecilerinden biri. Süper Lig'in en iyi kalecisi arkadaşlar. Tabii ki de. Bak gelmiş geçmiş en iyi kaleci Muslera'dır. Bunu aklınıza yazın. Şimdi Livakovic. Aa, dur al topu, helalsin orta. Hadi. Hadi Özan. Ananı ya Özan ya. Keşke topu tutsaydım. Bakayım. Bustos. Onun yerine şunu koyalım. En az reytingli adam oynuyoruz çünkü. Hadi hop. Ananı.
Arkadaşlar 20 like gelirse full 50 pardon full demir olarak oynayacağım. Demir kartı olarak oynayacağım derken Özcan yapıştırıyor golü ya. Özcan'ım benim ya. Boston sonra çok iyi pas verdi. Adam fake atmış oğlum Özcan. Sen insan mısın? Full demir kartlarını da yaparım arkadaşlar. Tabii ki de 20 like gelmesi önemli. 2-0. Oğlum en kötü halim en iyi halim tekrar lan. Şunu da koyayım. Azıcık ya kaybetsem de umursamıyorum. Bakalım. İnşallah video keşfete tutar inşallah. Arkadaşlar benden oynamak istiyorsanız da adım Cilyox X var Yo'nun yanına öyle. Gizemli transferleri geç. Oynamak isterseniz ben davetinizi kabul ederim. Ve arkadaşlar Instagram'ın bilgin alt TNYLDR. Oradan da hikaye paylaşıyorum. DM'den de yazarsınız. Şunu şunu çek filan. Belki soru cevap yaparım ama soru cevap azıcık beklemem lazım arkadaşlar şu soru cevap için. Hadi bakalım. Ev sahibi o, ben deplasmanım. İkimiz de Galatasaray'ız. İnşallah. Bilmiyorum, adamın hata benden daha iyi sadece. Sadece hata. Orta sahası. Orta sahası aynı, defansım benim daha iyi. Adam 3 oynuyormuş defans ya. Ben hiç öyle 3 oynamam defans kanka. Arkadaşlar neden diyeceksiniz, 3 defans az olur. Az olur ya. İyi olmadı 3 defans. Hadi bakalım ne olacak. Bende de Kerem var. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu bir efsane dolu. Yerli Messi vallahi Kerem Potter. Özcan. Hadi. Şarkı söylerken çok iyi daldık. Hadi hadi hadi. At ileri topu, helalsin. Ananı ya. Şut mu çekiyorsun oğlum? Fazla açma pas yaptık ya. Hadi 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 hadi. Oğlum ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Özden aldık topu. Aa, yapma. Hayatını şimdi var ya.
Helal helal helal. Ah helalsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Arda Güler. Sol oynayabileceğiniz mi Kerem'e? Kerem Arda. Arda Kerem. Allah ver pas. Kökçü Kökçü. Vur Kökçü. Arda vur kapıyı. Helal lan. Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadık. Birisi vuruyor, birisi tutuyor. Helal lan, çok iyi. Kökçü orada bir vurdu. Adam tuttu da. Arda son hamleyi yaptı köşeye. Arda bitirdi ya. Arda. Bakalım. Hop. Ah. O. Ah çok iyi. Değil. Çok iyi. Aa, ananı. Hadi Messi. Messi bizim değil ki. Lewandowski ya. Onu nasıl satayım? Nereden vurdu lan bu? Çok iyi orada, helal. Helal. Ama adam da 113'lük. Ben şimdi Klos'u getirsem oradan da vururum. <laughs> Helal. İyi vurdu gerçekten. Mert'imiz de 116, 110, 106'lık zaten. Ah. Hadi hadi hadi. Lodeiro. Odegaard. Ah. Hadi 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 hadi. Bak. Adam iyi oynamaya başladı lan. O Lewandowski. Hadi bakalım. Hadi. Oğlum kimden faul var? Oğlum orada değildi ki faul. Ben orada yapmadım usta. Umurumda değil. Ben orada yapmadım. Gol yine galiba. Ben şu Kökçüyü çekeyim arkaya. Helalsin lan Kökçü. Hayır hayır hayır. Of. Kökçü tuttu orada topu arkadaşlar. Helalsin lan Kökçü. Adamsın oğlum, adam adam. Boşuna Türk oyuncularını almıyoruz bu kadroyu. Helal lan Kökçü. Helal. Çok iyiydi lan. Valla. Çok iyiydi lan. Tamam, şimdi bakalım. Ha. Şimdi geldi al topu. Hoppa. Özden, Özden, Özden ver pası sen kanka. Sen fazla yorulma. Sen bize lazımsın. Sen bize lazımsın usta. Hadi Güler. Aa, bir kafa daha olamadı. Dedim ortada fazla olmuyor ya. Gerçek insan.
Ne oldu? Offside mı? Ney? Offside. Evet, offside çok iyi. Yoksa kaleciyi çıkartacaktım. Ay, içime bir sindi ya. Adam iyi oynamaya başladı bu arada. Adam topu alınca bırakmıyor. Biz de topu vermemeye oynayalım. Ver lan topu. Al bakayım sen usta. Özan. Kökçü. Hadi. Hadi. Hadi çek geri. Helalsin. Helal. Hadi, hadi, ananı ya. Şimdi hadi. İyi oynamamız lazım. Çok iyi oynamamız lazım. Bırakma adamı. Alırsınız topu, helalsiniz. Adam lan Mert Günok. O Descartes. İçimde kötü bir şey var ya. Helal. Lan hızlı hızlı. Ananı satayım. Ananı satayım. Helalsin lan Mert Günok. Helalsin lan. Mükemmelsin. Helal lan. Helal, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi iyi bir atak bir gol. İyi atak bir gol. Hayır, oraya atmak istemedim ben. Tam adam da bize pas verdi. Teşekkürler canım için. Helal. Oğlum ya oğlum. Şu an var ya. Mükemmel. Mükemmelsiniz. Oğlum bak ben ama çalıma basıyorum orada valla. Açıl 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 açıl. Helalsin. Hadi çalım oldu, helal. Özcan. Hadi. Al topu ananı ya. 1-1 bitti maç. Maç 1-1. Yok lan, ben uzatmaları kaldı sandım. Yok, açılma açılma açılma. Helal lan. Aslanım Mert Günok be ya. Sen aslanımsın aslanım. 109 var. Helal, çok iyisin. Çok iyisin. Hadi hadi Bustos. Helal. Ya oğlum bir dur da ya. FIFA'nın da bunu sevmiyorum valla. İyisin, iyi. İyi. GG yapayım. Çünkü ben de ondan yok. İyisin. Of. Ama Lewandowski gerçekten iyi vurdu. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Başka ne yapmamı istiyorsanız alt yoruma yazabilirsiniz. Bay bay bir dahaki videolar için.